Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir P U B G Mobile videosu ile tekrardan karşınızdayız. Bakalım bu oyunda başımıza neler gelecek. İlk hedefimiz direkt Şampiyonlar Ligi'ne, yani mantarlara atlamak. Bakalım neler olacak orada, başımıza neler gelecek. Sizleri hiç bekletmeden hemen oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi direkt insanların nasıl kucağına düşüyorum, nasıl hemen direkt ölüyorum, hadi bakalım. Oo. Maşallah. Havada ölmesem iyi. Oh oh. Allah, şu mantar boş gibi ha. Şuna doğru gideyim lan. Allah. Ulan bu benden önce girecek. Ulan herkes girdi. Her, hepsi benden önce girdi. Şuna yumruk yumruk mu atsam, ne yapsam? Anam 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 anam. Lan. Ana öldürdüm lan şans adamı. Aha. Oo, topla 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 topla. Buna gel. Oh, al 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 al.
Ya arkamdaymış.
Ha ben birini daha vurdum ha. Ki Allah molotof attı. Allah cezanı vermesin. Ben de ölüyorum. Yusuf abi. Yusuf abi. Yaktın beni Yusuf abi. Kili ama başkasına verdim. Hadi bakalım. <laughs> Neyse, güzel bir başlangıç oldu. Şampiyonlar Ligi'ne atlayacağız dedik. Ya üç kişiyi öldürdüm orada. <laughs>
Onlar da buraya gelecek. Belki de geldiler.
Bu uçak çok yavaş ya. İkinci uçak çok yavaş. Arkadaşlar ikinci atlayışımızı da gerçekleştirdik. Burada hızlıca bir loot yapıp, tabi ölmezsek, hemen mantarlara doğru tekrardan yola çıkacağız. Hızlıca hangarları gezelim. Aha sıkıyor bana. Vurdum. Birinci hangardaydı.
Değil değil.
He?
Değil.
Başka biri daha mı var?
Bir daha var.
Allah Allah. Sen görebiliyor musun abi?
Hayır abim ya.
Aha gördüm lan, gördüm gördüm.
Bunu göstereyim.
Aha birini de ben vurdum. Orada yatmış.
Onu bırakmam ki ben. <laughs> Ay girme. Var mı? Biri daha var galiba.
Var. Aha.
Gördün mü? Sıkıyor musun sen?
Evet. Sıktım.
Tamam, vurdum onu. Ray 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 ray. Arkadaşlar hedefimize ulaşmaya adım adım. Şu an beş kill'de anlık olarak kırk dört kişi kaldı. Oo, arkaya kızı da oturtmuşsun. Yakışır.
Gezdiriyor.
Gezdir. Aman ormanlara götürme beni. Dikkat et. <laughs> Her an başka bir şey çıkabilir. <laughs> Abi çok hızlı bir dalış yaptık bence. Buradaki herkes vefat etmiş galiba. Aha! Lan ne oluyor abi? Dikkat et. Dikkat et, on kişi birden geldi. Allah!
Nasıl on kişi oğlum?
Vallahi billahi diyorum sana. Öf öf öf. Yemin ediyorum sana baskın yaptılar. <laughs> Sakın çıkma, git oradan git. Abi git. <laughs> Ben sana bir şey diyeyim mi? Dört kişi birden geldi. Dikkat et. <laughs> Göremiyorum şu an senin kameranı. Bin git, bin git. Abi bir şey değil mi? Bir anda geldiler ama ha. Kapıdan bir çıktım, dört kişiyle karşılaştım, hemen geri döndüm ama. Çok kalabalıklardı. <laughs> Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Oyunun sonu güzel bitti, eğlenceli bitti. Ee, onun ilk ona giremedik ama yaklaştık biraz da. Her bölümüyle güzel, zevkli bir oyundu bence. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bu videoların da devamı gelecek. Arkadaşlarınıza önermenizi isterim. Bu arada bir arkadaş yorum atmış. Oyunun amacı çatışma, bari mantarlara in. Kötü oynuyorsan da orada öl diye. Ona da çok teşekkür ediyorum burada. Ee, böyle güzel ve eleştirisel yorumları her zaman açığım. Tekrardan söylüyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdilik hoşça kalın.